Yayında çünkü bir sonraki gelir büyük ihtimalle. Az önce ne izlediğini niye kaydetmişim? İki saat önce. Buna bir abone olalım. Bunu da alalım. Bakarız bunlara. Tamam. Şimdi şuna başlıyorum. Bir bakalım ya. Bunların yenisi geliyor sürekli çünkü. Peş peşe hepsini izlemeyelim.
Her gün biraz daha aşkı yitiriyor.
Yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi, sabahlara yakın sessiz gelişlerin, hırsız gibi kararsız kararlı.
Fena değil ama.
Yatağımdasın kırk yıllık yabancı, vazgeçtim direnişim. <laughs> Ebru Gündeş gibi okuyorum. Seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Oğlum yukarı cenaze.
Ne oluyor be?
Ali altı saniye Ali. Ono bono. Adam öldürdüm.
Aman eşek sıksın.
Ya Ali!
Senin ben amına koyayım.
Ali!
Nasıl bir küfürdü ya?
Ebe.
Baba renkleri çok güzel ya. Tuğkan abi benim de boynuma dolamıştı ya, hatırlıyorsunuz mu onu? Oradayken. Şimdi bu çok yanlış anlaşıldı ya. Boynuma dolamıştı derken yılanı yani. Yılanı dolamıştı ya boy. Bu daha çok yanlış anlaşıldı. Ben nasıl anlatacağım ki derdimi? Ee, yılan getirmişti Tuğkan abi. Ee, bana, Kemal'e, e, Eray'a, Ali'ye, Emre'ye ayrı ayrı dolamıştı.
Niye yapıyorsun kanka? Ben diyorum ki bak küfür etmeyelim artık. Bırakalım bu küfürü.
Ediyor.
Sen bunu kışkırtan ama bu bu çocuğu.
Bakıyorum
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun? Niye küfür ediyorsun ya? Bak küfür etmeyelim etmeyelim etmeyelim. Sen bir daha küfür ediyorsun ya.
Bak, bunu yapıyor sonra da moda sokuyor böyle adamı.
Evet, yani.
Baba ama bu küfür seviyesinde biz ilerleyemeyiz ki ya. Biraz küfürü azaltalım ya. Burada aile var aile.
Yukarıdaki öldü Egemen gel buraya. Hay amına koyayım.
Tamam. Kordi abi görüşürüz.
Ee, Korducuğum Allah'a emanet. Büyük yalancısın. Abi. Bir tur daha yaşamak için bu kadar büyük yalan söyleyebilmen.
Efendim abi?
<laughs> Diyorum ki bir, bir el daha yaşayacağım diye bu kadar yalan Söyleme.
gibi.
Anlamadım.
Ne diyor?
Harbiden ya.
Abi veriyorum yani.
Sinirlendi ya.
Abi katil niye
Bence de
Melisa çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Abi
ne yapıyorsunuz?
Okan'la
Sen kendine verdin abi. Sen kendine verdin. Kendine
Kendime mi verdim? Nasıl kendime verdim?
<laughs> Kendine verdin.
Öyle bir şey yok. Gel gel.
Eren. Bak.
Süper.
Yavrum. Güzel kardeşim.
Eren ne diyor?
Ananın blink blink yapayım böyle anan ana, tamam mı Eren? Avel misin oğlum sen ya? Kara cahil ya, kara cahil. Ananı mı sikim senin ha? Eren yapma. Yapma oğlum lan. Anana mı söveyim illa senin? Kapatamıyorum da ya. Bu çocuğu. Rahat dur diyorum. Sabahtan beri sana sövmüyorum. Sabahtan beri sana sövmüyorum bak. Fark ettiysen sana sövmüyorum bak. Kodumun oğlu. Yapma diyorum. Güzelce uyarıyorum seni ya. Ananı mı sikim senin ha?
Ne yapıyor ki?
Ee, kimle yüzleş efendim, yeni çıtır pıtır <laughs> kopya tekme, o adını değiştir. O adını değiştir. O adını değiştir. Hadi.
Ee,
Sen bunu sen istedin şimdi.
Yeni çıtır pıtır mı?
söyle.
Bu adamın istediği şey belki görmek olabilir ama ne yapsın yani bu Allah vergisi ise?
Abone olun, abone olun. Ne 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 ne?
Bu adamın istediği şey belki görmek olabilir ama ne yapsın yani bu Allah vergisi ise?
Allah beyin de vermiş kardeşim. Niye kullanmıyor o zaman? Yok baba. Yok benimkiler benim.
Tamam tamam bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Belki beyni kullanmayı bilmiyordur.
<laughs> Ya bu ne ya?
Ya bir şey demedi ki oğlum. He onu da o da
Ali'ye güven. Ali'ye Ali'ye sokuyoruz ya hep laf sokuyoruz
Ya bu nasıl bir muhabbet ya?
lafı da Ali yiyor ama.
adam.
Onu da ben öğretirim Jurox. Onu da ben öğretirim.
Devamı var sandık bakayım. Niye?
Devamı yok oğlum, onu da ben öğretirim yani.
Oğlum hani Tuğkan abinin evine gidecekti? Jason Momoa açtı kapıyı. <laughs> Nasıl yani ya? Elraenn Dis mi? Elraenn Dis ne alaka lan? Jason Momoa'yı tanıyorsunuz mu siz?
Kim olduğunu bilmiyorum ama Elraenn'e gerçekten Elraenn'e benzemiyor.
C adama Jason Momoa dedin diye dis mi oluyor? Adamın haline bak lan, adamın haline bak. Erkeğin üst versiyonu gibi bir şey lan. Adamın erkeğin üst versiyonu gibi bir şey. Bu ne lan? Bu erkekse biz neyiz amına koyayım? Bu adam erkek mi yani? Bu adam nasıl bir erkek bu adam ya? Bu nedir ya? Bu vücut ne bu vücut? Bu vücut ne ya? Neyse devam.
Abi tırtıklara değdirsene mi? Değdireyim kardeşim gel. Oh. Tekerleri kırdın bana ama olsun hadi seni mi kıracağım?
Arkadaşlar çok mutsuz. Böyle aynı anda böyle bir bin kişi abone olsa nasıl?
Ben biliyorum tinsellik bu.
<laughs> Oha iyi taktik.
Tinsellik.
Aman eşek sıksın o ne yok.
Ya bu da çok garip ya. Aa, bu arada, bu arada, bu arada, bu arada burada durdurup hemen bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Şöyle tepkiler verme.
Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone, abone, abone.
Tukan gel biraz sen geç. Tukan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bunlar Exap'tan izlerken kesin demişlerdir ki falan yapmışlardır. Al bak. Benim bir de genzime kaçtı. Bu kadar bardaktan içtik biz onları ya.
Ya senin flash'ini s**eyim Kero, kusura bakma kardeşim.
Semih, seni havaya kaldırayım mı?
Ya.
Lan ne yapıyorsun?
Ya Kero cıvınma kanka, bana yapma oğlum, aptal çocuk.
Kero, Kero operasyon Kero, Kero.
Bu ne ya?
Küfür ederim ha, ağır küfür ederim.
Bu ne ya?
Harbi diyorum, çok küfür ederim kanka. Yapanın anasını s**eyim.
Oya.
Neden?
beş beş hadi.
Ben götten gireceğim bu sefer birine.
Çok geç kaldın onun için. Onlar çok, geçiniyor.
Eray çok, map'ten dış çok çıkma, patlıyorsun sonra.
Baksana hala havadalar bak.
beşe inemedim.
Birazcık canım abonelerimle sohbet etmek istiyorum.
Eray!
Eray
Oh! Selam canım abonelerim. Selam.
Ne?
Duvara vurdum. Kendimi aşağı attım yanlışlıkla. Ama şunu da söyle, eklemek istiyorum. Ben her gece yatarken affed çok affedersiniz. Yani çok affedersiniz. Hadi devam edebilirsin. Bak şu tarz motivasyon cümleleriyle uyumak zorunda mıyım ya? Hadi devam edebilirsin. Biraz daha zorlarsan hadi. Aşkım akıyor. Bilmem. Bunlarla uyuyorum ben.
Aşkım akıyor mu?
He.
O ne demek ya? Aşkım akıyor ne ya?
O zaman, o zaman ben bir duşa gireyim çıkayım. Burada mısın? Buradayım gibi cümlelerle uyuyorum ben. Benim hemen yan, yan dairem var. Onun çaprazı var. Orada nasıl bir dünya var mesela? Hep merak da ediyorum. Şey demiyorum yani, şikayetçi değilim diyorum ya, anladın mı? Ben kimseden şikayet etmiyorum abi.
Umurumda değil. Bakın mesela. Diyorum ki Siri seni seviyorum.
Çok tatlısın.
Ya? Benimle evlenir misin?
Ne oluyor ya?
Arkadaş kalalım, tamam mı?
Yanımda olamazsan.
Aa Siri. Umut'cum siz de çok seviliyorsunuz.
Sesini duyamasam da sen benden gitmiş olsan da.
Güzel. Bir tane daha izleyeceğim. Bugün niye bu kadar izlemek istedim bilmiyorum ama izleyeceğim.